Şimdi sırada bir nokta seksen beş Aquila'mız var. Anatolia Kovan, Gualandi kurşun, C X iki bin kapsül. Bakalım sonuç ne olacak? üç x'te tamamdır. Ee, şeyle başlayacağım. Ata e, Slug namluyla başlayacağım. Bakalım. Acaba odaklama kaçıyor mu ya? Yok, evet. Ata Neo Slug namluyla başlayacağım. bir seksen beş Aquila. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, hemen namlumu değiştirip yetmiş bir santim beş şoklu namluyla atacağım. Sorularınıza yanıt olur diye umuyorum. Gerçi umulacak bir şey de yok yani, yanıt olacak tabi. Canlı canlı kanıtı. İki kişinin işine yarasa bile bana yeter ya. Çok büyük iddialar yok yani öyle. Evet arkadaşlar. Şimdi zoomladığım için görünmüyor da. Ee, Ata Neo on iki kalibre yetmiş bir santim beş şok namlusuyla şey evet beş numara şok namlusuyla atış yapacağız. Görelim bakalım. Çalışmalarımız işe yaramış mı? Başlıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar, ters döndü. Kaçtı. <laughs> Metal hedef ters döndü de kaldı öyle. Ben düzeltip geleyim ya.
Ya kaçtı. <laughs> Ulan. Neyse yani bunu da gördüğümüz üzere yani isabeti kötü değil arkadaşlar. Ee, ama tabi söylemek istediğim şu. Şoklu ve şoklu namsuz şey şoksuz namlunun performansı yani ortada. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Hedef. Iska. Evet. Bu da kötü değil. bir seksen beş Aquila. Güzel hedefi. Yani emin olun kaçırdıklarım benim hatamdan dolayı. Yani sürekli antrenmanlı değilim atışlarda, onun için böyle kaçıyor. bir seksen beş Aquila'mızı da bitirdik. Sırada diğer videolar.